Evet arkadaşlar, şu telefonları bir çalıştıralım lütfen bakın. Telefonları kamera çekmek için değil. Biz buraya dava kardeşlerimizi, bakın yatakta olan olabilir, uyuyan olabilir. Herkes geliyor şu anda Allah'ın izniyle buraya. Bu dava yere düşmeyecek, bu bayrak yere düşmeyecek Allah'ın izniyle. Onun için metanetli olmaya davet ediyorum hepinizi. Sakin bir şekilde.
Yine sabahleyin yine aynı şekilde hükümetimiz, devletimiz, milletimiz bu şekilde ayakta duracak. Hepinizi tebrik ediyorum buraya geldiğiniz için.
İçerisinde huzur ve istikrarı bozmak için bir darbe girişiminde bulundular. Ama bu ülkenin milli, yerli insanları, askeri, polisi 78 milyon tek vücut olduk.